<laughs> İşte tam tahmin ettiğim gibi. Şimdi aynı cebe Ayşegül'ün cebinden aşırdığım nüfus kağıdını koydum mu? <laughs> İşte bu kadar. <laughs> Evet kızlar, operasyon başarıyla tamamlandı. <laughs> Birazdan müdür Dilaver odaya girince pırlanta yüzüğünü bulamayacak. Onun yerine Ayşegül'ün nüfus kağıdını bulunca Ayşegül'den ebediyen kurtulacağız. <laughs> Olmuyor, olmuyor, olmuyor. Ben daha kaç kez söyleyeceğim Zümrüt'e kötü kız kahkahasını öğret diye ya. Rezil oluyorum senin yüzünden, rezil.
Ya öğretmedim mi ben sana ya?
Kolay gelsin koç.
Hoş geldiniz Hulki Hoca. Hayırdır?
Hayır, hayır. Şöyle bir geçiyordum. Uğrayayım dedim.
O elindeki su kovası nedir?
Hı? Bu mu? İçmek için canım. Susarsam diye. Malum. Global ısınma.
Malum malum.
Neyse. Ben seni tutmayayım koç. Sana kolay gelsin.
Sağ ol.
Global ısınma, global ısınma hikaye. Amaç seni devre dışı bırakıp Melda'ma kavuşmak. <laughs> Şimdi senin ayağını kaydırayım da gör gününü. Hey koç!
Efendim?
Hep o potaya basket atıyorsun ya. Bir tane de bunu at. Bak arkandan ağlayacak yoksa. Hem de turnikeyle.
Olur.
Evet. Çok iyi geldi bu okul turu. Şimdi yüzüğümü alıp sevgili karıma verip gönlünü alayım bari. Fakat neden gönlünü alıyorum ki? Ben bir şey yapmadım ki. Olsun. Kocalık vazifem. Ah, yüzük yok. Aman yarabbim, yüzük düştü mü acaba? Nerede? Hii, bu ne?
Müdür Dilaver'in sesi değil miydi o ya? Hadi ya.
Merhaba.
Oh nihayet. İşte geldim. Evet seni dinliyorum.
Bunu nasıl söyleyeceğimi bilemiyorum.
Söyle.
Çok zor.
Söyleyin canım artık siz de.
Kolay mı sanıyorsunuz bunu söylemeyi?
Neyi?
Rica ederim kuzum, üstüme gelmeyin.
Ama siz de söyleyin artık canım.
Yapamayacağım.
Aa!
36,7. En tehlikeli ateş. Bir müddet müşahede altında kalmanız lazım. Sakın kıpırdamayın. Her şey düzelecek.
Bir daha basketbol oynayabilecek miyim?
Oynayacaksın koç, oynayacaksın.
Siz ağlıyor musunuz?
Ah, ah, ağlamıyorum koç, ağlamıyorum. Ne talihsiz bir eğitmen.
Rahatsız etmiyorum ya.
Yok, hayır Hulki Hoca. Bilakis ne iyi ettiniz de geldiniz. Ben sizi koçla yalnız bırakayım.
Lütfen bırakın. Çok kötü kaydım be koç. Seni gördüğümde benim içim acıdı. Ama iyi gördüm seni.
Allah'a şükür iyiyim.
Yalnız senin iyi olman benim için çok kötü.
Niye?
Bir ipte iki cambaz oynamaz koç. İkimizden birinin muhakkak devre dışı kalması lazım. Elveda koç. Melda benimdir, benim olacak. Anladın mı? Benimdir, benim olacak. <laughs>
Koç da senin kafanı kıracak. Bu serum koluma bile bağlı değil ki.
Israr etmeyin rica ederim. Söylemeyeceğim.
Ay siz de delirtirsiniz adamı. Beni buraya kadar çağırıyorsunuz, sonra tutup naz yapıyorsunuz. Söylemezseniz söylemeyin, ben gidiyorum.
Lütfen. Tamam, tamam. Söyleyeceğim.
Hı, seni dinliyorum.
Ayşegül Hanım. Ben...
Hayır. Olamaz.
Selim?
Demek beni hasta yatağımda yalnız bırakıp Toygar'la buluştun ha?
Ben... Selim, ya yanlış anladın. İnan açıklayabilirim.
Nesini açıklayacaksın Ayşegül? Nesini? Seni sevmiştim. Sana güvenmiştim. Elveda.
Ama... Selim? Ya Selim dur Selim! Selim dur!
Ağlamayacağım.
Selim! Selim dur! Selim dur! Selim dur! İnan düşündüğün gibi değil, açıklayabilirim.
Ay, çekilin! Ay, ay.
Hayır! Selim!
Ayşegül.
Selim!
Ayşegül.
Selim!
Ayşegül.
İyi misin?
Ayşegül. Ayşegül.
İyi misin? Bir şeyin yok ya. Aa. Ha, ne oluyor ya?
Kaldır elleri, kaldır, kalk ayağa.
Aa.
Kaldır, kaldır, kalk, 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 kalk ayağa.
İnanamıyorum. En sevdiğim polisiye dizinin en sevdiğim polisi Hüsnü Çoban.
Bir dakika ya. Ne işin var benim burada? Burası bizim arka sokaklar değil.
<laughs> Burası bizim okulumuz. <laughs>
Neyse, benim için fark etmez. Vazife vazifedir. İhbar aldık, değerlendireceğiz. Yalnız bizim Rıza Baba'ya söyleyeceğim, bana çift mesai yazsın. Ne öyle ya, bir oraya bir buraya. Yetişemiyorum vallahi. Neyse, Ayşegül hanginiz?
Benim.
İyi, memnun oldum.
Ben de.
Ayşegül.
Bence memnun olma.
Niye?
Seni müdür Dilaver'in odasından pırlanta yüzüğü çalmak suçundan tutukluyorum.
Ne?
Ne ya? Ne olduğunu karakolda anlatırsın. Hadi hadi çabuk ol. Daha bizim dizide kapkaç çetesini yakalayacağım. Hadi yürü yürü hadi yürü. Alın bunu, al al al.
Selim!
Ayşegül!
Selim! Seni seviyorum Selim! Ya bir dakika ya, bir dakika. Ben eski güzel monoton aşkımı geri istiyorum Selim.
Bırak o silahı!
Oh be!
Ayşegül, o uzaktan kumandanın ne işi var elinde?
Bu şey bizim evdeki televizyonun kumandası. Elimde kalmış.
Benden istediğin bir şey var mı?
Aslında var. Aylar da geçse, yıllar da geçse hiç değişme, tamam mı? Hep burada, hep bu kapıda beni bekliyor ol. Çünkü ben senden hiçbir zaman bıkmayacağım.
Sen hiç bıkmayacaksan ben de hiç bıkmayacağım.
<laughs> Ders zili.
Dersini.
Aman canım, ders olsun da başka hiçbir şey olmasın.
Başka ne olabilir ki?
Aslında anlatsam inanmazsın. Yani çok uzun hikaye.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.